Hepinize merhaba arkadaşlar, futbol severler diyelim. Fethiye Spor kariyerimize başladık. Transferler, gidenler, gelenler bu sefer olacak. Gene lige maalesef belki bir iki maç atabiliriz. Buradan oyuncularımıza teklifler var. Transfer yapmak için yaşlı kurtumuzu satabiliriz. Mesela iki yüz yetmiş k para kazandık ve dört yüz altmış sekiz K'mız oldu. Takımımız bu şekilde. Fena değil aslında, bir orta saha mı gitsek? Ya da bir ben santrafor bakmak istiyorum. Pozisyon santrafor altmış elli beş arası olsun. Yaşlı olsun. Yeter ki santrafor olsun. Burada şey varmış. Düzce varmış. İbrahim Alan. Buna böyle bir teklif ayarlayalım. yüz seksen K. İbrahim reddetti. Neden reddettin İbrahim? İbrahim sana o zaman tam iki vereceğim. Eğer gelmezse İbrahim'le yollarımızı ayırırız. Hatta iki yüz on vereyim. Ve İbrahim Alan Düzce Spor'dan transferimizi yaptık. İbrahim'e hemen santrafor atıyorum. Şimdi stoper hattı fena değil aslında ama yedeklemeler de var. Kalecimiz eh işte bir orta saha bir olunmalı. Pozisyon orta saha altmış altmış beş. Uf, altmışlık otuz yaşında, o kadar da yaşlı değil. Buna da bir iki yüz sekiz denemesi yapalım. Ve bu da son transferimiz. Özkan Yıldırım, iki tane orta saha önde mi oynayan aldık? Aynen öyle. Şu an bunu buraya çekebilir miyim? Aynen. Böyle daha mantıklı gibime geldi. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Maçlarımıza başlayacağız. Hazırlık maçlarımız var. Lige başlayacağız. Önce bir tane hazırlık maçımızı oynayalım. Simüle geliyor. Fethiye Spor hazırlık maçımızı kazanıyoruz. İlginç bir skor değil fakat bir sıfır bizi şaşırttı. Galatasaray Fener'i yeniyor Süper Kupa'da. Tabi gerçekte de böyleydi. City yeniyor üç sıfır. Ve ligimize bir sonraki bölüm başlayacağız. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm sizlerle birlikte inşallah yeni videolarla.